A K P'li isimden skandal paylaşım. Çıplak ayaklı depremzede çocukla yardım şovu. A K P Genel Merkez Kadın Kolları Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi Kübra Dörtkardeş, lüks aracıyla gittiği çadır kentte çıplak ayaklı bir depremzede çocuğa meyve suyu ve kek vererek fotoğraf çektirdi. İşi adeta şova döken A K P'li isim, fotoğrafı, "Benim önce oğluma sonra sizlere sözüm var" ifadeleriyle sosyal medya hesabından paylaştı. Eşi Fatih Dörtkardeş de aynı fotoğrafı, "Devlet nerede diyen soran olursa, gecenin bu saatinde Adıyaman'ın viran olmuş mahallelerinde yalın ayak gezen Abdullah'lara yetmeye gitti dersiniz" ifadeleriyle paylaştı. A K P'li çift, yoğun tepkilerin ardından paylaşımlarını kaldırmak zorunda kaldı. A K P Genel Merkez Kadın Kolları Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi Kübra Dörtkardeş'in depremden on üç gün sonra gittiği çadır kentte çıplak ayaklı bir çocuğa lüks arabasının önünde meyve suyu ve kek verirken fotoğraf çektirip paylaşması yoğun tepki topladı. Sosyal medya hesabından yaptığı skandal paylaşımda Dörtkardeş, "Sen ve senin gibi hiçbir çocuğun ayakları çıplak kalmasın diye gece gündüz çalışmaya devam edeceğim canım Abdullah. Çünkü benim önce oğluma sonra sizlere sözüm var," dedi. A K P'li Kübra Dörtkardeş'in bir depremzede çocuğa sözde yardım fotoğrafı eşi Fatih Dörtkardeş tarafından da övgüyle paylaşıldı. Devlet nerede diyen, soran olursa, gecenin bu saatinde Adıyaman'ın viran olmuş mahallelerinde yalın ayak gezen Abdullah'lara yetmeye gitti dersiniz, şeklinde yapılan paylaşıma sosyal medyadan tepki yağdı. Kübra Dörtkardeş gelen tepkiler üzerine deprem paylaşımlarını silmek zorunda kaldı. Diğer yandan, deprem bölgesindeki Bakan Fahrettin Koca'nın bu fotoğrafı gündem oldu. Deprem bölgesindeki son duruma yönelik açıklamalarda bulunan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın, konuşmalarda logolu kürsü kullanması sosyal medyada en çok konuşulan konular arasına girdi. Sağlık Bakan Fahrettin Koca depreme yönelik açıklamaları sırasında, dışarıda bile olsa logolu kürsü kullanması dikkatlerden kaçmadı. Sosyal medyada bu duruma yönelik, deprem bölgesine ulaştırılması gereken ilk malzeme logolu kürsü gibi çok sayıda eleştirel yorumlar yer aldı. Kahramanmaraş'ta meydana gelen iki büyük deprem beraberinde gözyaşlı birçok vatandaş ve kaldırılması aylar sürecek bir enkaz bıraktı. İktidar kanadından yapılan açıklamalarda olayın büyüklüğü her fırsatta dile getirilirken, sosyal medyada hala çadır ve gıda yardımı alamayan aileleri olduğu bilgisi geliyor. Çadır battaniye yerine logolu kürsü götürmüş. Durum böyleyken Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın logolu kürsüsünü her yere götürebilmesi dikkatlerden kaçmadı. Sosyal medyada bununla ilgili birçok eleştirel yorum yapıldı, işte o yorumlardan bazıları. Deprem bölgesine ulaştırılması gereken ilk malzeme logolu kürsü. Logoları da eksik olmuyor. Logolu kürsü ulaşır ama sakalları kesmeye vakit yoktur, yersen hayatları yalan. Çadır, battaniye yerine kürsü götürmüş giderken. Ah ya sakal beni tam inandıracaktı ki. Afet bölgesinin öncelikli ihtiyacıdır logolu kürsü.